Selam, ben Cansu. Evde rahat koltuğunuza oturup sosyal medyada dolaşmaya başladıysanız eğer sizin için güzel bir listemiz var. En sevilen dizilerin, en sevilen karakterlerin tam da duvara asılacak repliklerini derledik. İtalyan moda tasarımcısı Giovanni Versace'nin kendisi gibi moda tasarımcısı olan kardeşi Donatella Versace. Versace İmparatorluğu'nun son temsilcisi. Modanın öncüsü bu kadının dizide ona uyan efsane bir repliği var. Diyor ki, elbise bir kadının silahıdır.
I believe for a woman, a dress is a weapon to get what she wants.
Bu repliği American Crime Story Versace dizisinde duyuyoruz. Penelope Cruz'dan da şahane bir Donatella olmuş. Abisini hapisten kurtarmak için canını dişine takan kardeş Michael Scofield. Hapishaneden kaçış planını vücuduna dövme yaptırttı, yakalansın diye banka soydu ve hayatını tehlikeye attı. Ne için? İnandığı şeyler uğruna. Neye inanıyor? Abisinin masum olduğuna. Onu ayakta tutan şey inanç. Hepimiz için öyle değil mi?
I choose to have faith, because without that I have nothing. It's the only thing that's keeping me going.
How I Met Your Mother dizisindeki Barney Stinson gibi bir arkadaş ister miydiniz? Hazır cevap, bakımlı, nüktedan, sürekli iddiaya giren, teorileri olan, bazen de sinir bozucu. Kendisi gibi sizi takım elbise giymeye zorlayan, radikal kararlar veren ama bekleyin, en doğru ve en efsanevi replikler Barney Stinson'dan çıkıyor.
And most importantly, whatever you do in this life, it's not legendary unless your friends are there to see it.
Supernatural dizisinin Winchester kardeşlerinden Dean Winchester, büyük olan, Sam'in abisi. Biliyorsunuz bu kardeşler her zaman birbirinin arkasını kollar. Yaptığı iş gereği tabii. Bir nevi aile işi diyelim. Aşırı derecede birbirlerine düşkünler. Tipik bir erkek kardeş olsalar da Dean Sam'i her zaman kollar ve korur. Aile onlar için her şeyden önce geliyor.
A wise man once told me, family don't end in blood. But it doesn't start there either. Family cares about you, not what you can do for them. Family's there, through the good, bad, all of it. They got your back, even when it hurts. That's family.
Elinde katanasıyla tüm zombileri biçe biçe giden Michonne. Kendisi The Walking Dead'ten. Herhalde şu ana kadar aylak öldüren en fazla kişidir. Başından bayağı olay geçen Michonne haklı olarak diyor ki öfke insanı aptal eder, aptallık da öldürür.
But anger makes you stupid. Stupid gets you killed.
Billions dizisinin über zengini Axelrod dizi boyunca öyle laflar söylüyor ki aman aman ezberlemeye değer. Sağda solda zamanı gelince kullanılabilecek bir replik.
Hate is nature's most perfect energy source. It's endlessly renewable.
Gizem Rüya'nın ölümüne sebep olduğunu itiraf etti. Arkadaşları da oy birliğiyle kısasa kısas diyerek Gizem ölsün dediler. Halbuki Gizem'in bir suçu yok. Suçlu olan arkadaşları ona zorbalık yapıp depresyona soktukları için. Ama Gizem bu durumu yüzlerine vurmayarak kendini suçlu ilan etti. Akif öğretmen de bu durumun farkında tabii. Bakın ne diyor.
Lütfen değişin. Yalvarıyorum size değişin. Yalvarıyorum size değişin. Kendiniz için. Arkadaşlarınız için. Ne olur biraz başkalarını da düşünün. Lütfen.
Berhayat Hastanesi'nde kaynağı bilinmeyen bir virüs yayıldı ve hemen müdahale edildi. Fakat Ferman doktora maalesef bulaştı. Arkadaşları onu iyileştirmeye çalıştı fakat durumun kötü olduğunu anlayan Ferman Hoca Ali'ye bir mektup yazdı. Mektubun sonunda Ferman Doktor Ali'ye kardeşim diyor.
Şu sözlerimi hatırla. Dalgalar gelir gider. Denizler baki kalır. Kardeşim.
Yasak Elma dizisinin en matrak, en eğlenceli karakteri Yıldız. Bu sahnede de Halit'in dramıyla mücadele ediyor. Halit'ten ayrıldı, Halit her şeyini kaybetti. Halit'in bebeğine bakıyor, bir de iş dünyasına girdi. Yani aşkı ayıracak hiç zamanı yok. Her yere aynı anda yetişmeye çalışıyor. Ve tüm bunları da kaldırabilmek için de vardır bir hayır sakinleştiricisi kullanıyormuş. Bize de lazım değil mi?
Yok canım kalsın, ben aşk falan istemiyorum, tamam mı? Halit'in dramı bitmeden başka bir dramı kaldıramayacağım.
Ya niye dramatik olsun kardeşim? Belki mutlu aşk olur kız.
Canım bak, ben vardır bir hayır sakinleştiricisi kullanıyorum. Halit'e üzül, bebeğimle uğraş, çocuklar bende kalıyor, anladın mı? Bir sürü derdim var. Aşka yer yok şu anda.
Kısa Kısa'nın sonuna geldik. Yepyeni bir bölümle tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.